Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle tavuklarımı yemliyorum. Şöyle sabah saldım. Daha doğrusu sabah salmadım. Akşam tam geldiğimde hava kararmaya yakındı. Kazların kapısını kapattım. Tavukların kapısını açık unutmuşum. Sabah bir geldim, yarısı telden dışarı uçmuş, yarısı bahçenin içinde. Şimdi bunlar burada bir kısmı. Onları yemliyorum. Bir bu kadar da dışarıda geziniyor. Onları içeri sokamadım. Şöyle hayvanlar bunlar. Dün iki tane tavuğu sattım yine. Şurada güzel arakonamız var. Denizliler var. Şurada bir cüce koçun horozum var. Türken var. Şurada cin horozu var bir tane. Karşıda bakın çilli paçalı. Evet arkadaşlar, şöyle videomuza devam edelim. Hayvanlar yemleniyor böyle. Pablo, Pablo da kapıda bağlı normalde. Şu an onun zincirini taktım. Çünkü çok şey yapıyor, kaçmaya uğraşıyor falan. Tavuklarımızın bir kısmı dediğim gibi dışarı kaçmış. Bakın mesela şu deniz horozu. Civcivden büyüme çok güzel. Şurada bir ispenç horozu var. Siyah hediye geldi bana bak. Karşıda yürüyor, o da çok güzel. Tavuğun biri bakın T öbür bahçeye gitmiş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere.